Merhaba, yaşam koşullarımızın değişmesi yaşam şeklimizi de etkiliyor. Özellikle sandalye başında geçen zamanlar sürekli ekranlara bakmak, bilgisayar ve telefon ekranı duruş bozukluklarına neden olabiliyor. Dik durmanızı sağlayan birkaç element var. Öncelikle yaşamınıza hareketi katmanız gerekiyor. Ofiste yapacağınız önemli şeyler var. Bunlarla ilgili detaylı videolar yayınlayacağız. Ama omurganızı iyi çalıştırmanız, sırt, karın ve göğüs kaslarınızı güçlü tutmanız gerekiyor. Daha önce omurga ile ilgili, sırtla ilgili egzersizler yayınlamıştık. Bu konuda Pilatesmood'a gitmiştik ve Necdet Hoca bize egzersizler vermişti. Bugün de size dik durmanızı sağlayacak 7 egzersiz vereceğiz. Bunları gün içerisinde yapabilirsiniz. Biraz ısındıktan sonra daha yoğun olarak yapabilirsiniz. 10 tekrar, 12 tekrar olarak bunu haftada 2-3 kez, 4 kez, 5 kez bile yapabilirsiniz.
Evet hocam, şimdiki hareketimiz sıva. Ayakları hafif dışa doğru çevirdik. Kalça sıkı ve bacaklar hafif sıkı. Kolları hafif başın önüne doğru aldık. Başımız ileriye doğru uzun. Elleri yere doğru bastırarak omuzlardan kendimizi geri doğru itiyoruz ve dirsekleri de kaldırıp yukarıya doğru yükseldim. Burada istediğimiz şey belden değil, daha kürek kemiklerinin oradan, daha yukarıdan göğsümüzü karşıya doğru çevirmek ve başımızı yukarı doğru uzatmak. Ve tekrar aşağıya. Nefes aldık. Nefes verirken tekrar yukarıya ittik kendimizi. Başımız uzun. Eğer burada kürek kemiklerinin arasına düşüyorsak hareketi evet yanlış yapıyoruzdur. Yukarı doğru itiyoruz ve tekrar aşağıya. Tekrar nefes verirken yukarı. Eğer burada kürek kemiklerinin arasına düşüyorsak kollarımızı daha ileriye, daha açığa koyabiliriz. Ve tekrar aşağıya. Eğer yapabiliyorsak hareketi biraz daha kollarımızı çekip buradan tekrar yukarıya doğru açtık omuzları, uzattık. Omuzları iyice açtık hocam, uzun. Belde değil, daha çok kürek kemiklerini orada hissedeceğiz. Sanki göğsümüzün önünde bir yazı var ve onu karşıya doğru çevirmek istiyormuşuz gibi burayı geriye doğru bastırıyoruz. Omuzları açtık ve tekrar aşağıya indik ve bıraktık. Evet hocam. Evet, şimdiki hareketimizde küçük bir top kullanıyoruz. Eğer topunuz yoksa evde küçük bir yastık ya da bir yükseltiyle, buna benzer bir yükseltiyle hareketi yapabilirsiniz. Hocam bunu tam göğsümüzün altında,
Diyafram noktası sanırım.
evet, orada kemiğin, son kemiğin üstüne koyuyoruz. Yine ayaklarımız açık. Ellerimiz omuz genişliğinde. Evet, omuz genişliğinde açıkta. Şimdi göğsümüzü aşağı doğru bıraktık. Yine sırtımızın üst kısmında baskı isteyeceğiz. Belimizde değil. Topu aşağıya doğru bastırırken ellerimizle de omuzlarımızı yukarı doğru itiyoruz. Burada iki taraftan baskı oluşturup kürek kemiklerimizin orada omurgada hissetmeye çalışıyoruz. Başımızı da iyice yukarıya doğru uzatıp baskıyı yukarıya doğru almaya çalışıyoruz ve tekrar aşağıya. Dirsekleri çok kaldırmadan dirsekler hafif yerden kalksın. Ellerden baskı uygulayıp göğsümü karşıya doğru çevirmeye çalışıyorum. Başı uzatıyorum. Yine kürek kemiklerinin arasında düşmek yok ve tekrar aşağıya.
Nefes aldık. Nefes verirken yukarıya uzattık. İyice burada hissedip yukarıya doğru uzatıyoruz. Topu yere bastırdık. Omuzları geriye doğru ittik ve aşağıya. Nefes aldık. Nefes verirken bastık yukarıya. Uzun, uzun ve tekrar aşağıya. Özellikle ofiste çalışanlar, öne doğru duruş bozukluğu olanlara iyi gelecek hareketlerden bunlar. Evet, uzattık iyice başı. Şimdi burada kaldık hocam. Kolları iki yana açtık ve uzattık. Elleri yumruk yapıp baş parmaklar tavanı göstersin. Elleri aşağı doğru bırakıyoruz ve yukarı. Yine topu aşağı doğru baskılıyoruz. Göğsü yukarıya doğru burada baskı varken daha omzun arkasını kürek kemiklerinin arasındaki kasları çalıştıracak bir egzersiz yapıyoruz. Kollar geriye doğru değil, tam omuz hizasında yukarıya doğru. Evet, başım uzun, göğsüm yukarıya doğru çevrili. Yukarı aşağıya kollar. Evet, tekrar bir tane daha ve bıraktık aşağı doğru hocam. Serbest bırakın kendinizi. Evet, güzel.
Oh, çok iyi geliyor.
Evet, yine sırtımız çalışacak bir hareket. Biz top kullanıyoruz. Siz yine bir yastık ya da benzeri bir objeyle hareketi yapabilirsiniz. Başımız tepesi topa doğru uzun bir şekilde. Kalçamızı, karnımızı yere doğru bastırdık. Nefes aldık ve nefes verirken topu ve göğsü yukarıya doğru kaldırmaya çalışıyorum. Ve yukarıya kollarımı biraz daha açmaya çalışıyorum. Yine belimde değil, daha yukarıda hissetmeye çalışıyorum hareketi. Yukarıya doğru uzandım ve aşağıya. Kalkarken başı da yukarıya doğru, topa doğru uzatalım ve aşağıya. Biraz daha kolları kaldırdık, yukarıya doğru uzattık, uzattık, uzattık ve aşağıya. Aldık nefes, omuzlar hep kulaklardan uzakta ve yükseldik ve aşağıya. Nefes aldık, nefes verirken bacaklarla da geriye doğru uzanıyoruz. Bütün arka grubumuzu sıkı bir şekilde tutuyoruz. Tekrar nefes verirken yukarıya yükseldik, aşağıya. Son iki tekrar yapalım. Yukarıya uzun ve tekrar iyice kaldırdık göğsü, kolları ve bıraktık ve geçtik. Tamam hocam. Evet, şimdi yüzüstü yattık. Bu sefer dirseklerimizi biraz daha kapattık ve dirseklerimizin üstüne kalktık hocam. Göğsü yukarı doğru kaldır. Evet. Eğer kürek kemiklerinin arasında bir boşluk oluyorsa, burayı dik tutamıyorsak kolları biraz daha açabiliriz ya da ileriye doğru koyabiliriz. Bu şekilde de yükselebiliriz. Hocam göğsü yukarı doğru ittik. Burayı yukarı doğru gergin. Önce burayı sabit tutmak için küçük bir sternum drop. Bir önceki sırt hareketlerinde yapmıştık. Eğer burayı çok sıkı tutamıyorsanız bu harekette oradaki videomuzu seyredip sternum drop hareketini mutlaka antrenmanlarınıza ekleyin. Aşağı yukarı yapıyoruz hocam. Burada da bir küçük sternum drop hareketi yapıyoruz. Tekrar dirsekleri biraz daha açalım. Tekrar yukarıya ve aşağıya. Yukarı ittik göğsü ve aşağıya. Kürek kemiklerini birbirinden ayırıyorum, uzatıyorum. Omuzlar kulaklardan uzakta ve tekrar aşağıya. Ve yukarıda kalalım şimdi hocam.
Başımız uzun, burası gergin. Göğsü biraz daha yukarı doğru çevirelim. Burayı daha aktif hale getirdik. Başı uzattık. Şimdi bacakları sıktım ve geriye doğru uzattım. Dizden itibaren ayaklar yerden kalktı, dizi bükmeden. Kalça ve bacaklar sıkı. Bu bacakları sıktığımızda burası düşmek isteyecek. Buraya kuvvet veriyoruz ve düşürmüyoruz. İttik yukarıya. Şimdi bir bacağımızı kalçaya iki defa vuruyoruz. 1, 2. Bunu yaparken vücudu hiç sarsmıyoruz. 1, 2. Karnımı iyice aktif ettim. Burayı sıkı tutuyorum yukarıda. Başım uzun. Burada kuvvet uygularken bacaklarımı çalıştırıyorum. Burayı düşürmüyorum. Yukarıya hocam daha. Evet. Bir daha. Burayı sarsma, daha küçük tekmeler atabiliriz. Tekmenin şiddeti, büyüklüğü önemli değil. Sarsmadan vücudumu, burası yukarıdayken burayı bozmadan tekmeleri atmak amaç. Ve tekrar aşağıya bıraktık. Eğer belinizde çok yük hissederseniz biraz daha aşağıda, kollarınızı ileride ya da açıkta yapabilirsiniz. Evet. Şimdiki hareketimizde eller bel çukurunda, parmakları birbirine geçiyoruz. Hem ön tarafı açacağız hem arka tarafı kuvvetlendirecek bir hareket. Bacaklarımız yine uzun. Biraz daha birleştirelim hocam ayakları. Evet. Başımız bir yanda. Her aşağı inişimizde sağa sola çeviriyoruz başımızı. Şimdi nefes aldık. Nefes verirken kollarımı geriye doğru uzatıyorum ve göğsümü açıp geriye doğru yükselmeye çalışıyorum. Ellerimi geriye doğru çevirip arka duvara doğru çevirip omuzlarımı biraz daha açıyorum. Ve aşağı indim. Başımı bir yana koydum. Topuklarımı 3 defa kalçama doğru vuruyorum. Sıkı, ikisini beraber. 1. Vücudu sarsmadan daha küçük vuruşlar. 3. Ve uzattım. Dizlerim gergin ve geriye doğru uzanıyorum. Elleri geriye doğru çevirdim. Ve tekrar aşağıya. Topukları vurdum. 1, 2, 3. Burada kalktığımızda bacakların sıkı geriye doğru uzanıyor. Baş ileriye doğru uzanıyor ve elleri çevirip göğsü açıyorum. Bütün arka grubun sıkı olduğunu hissediyoruz. Başı çok geriye doğru çevirmek değil, ileriye doğru uzatmak istediğimiz şey. Ve tekrar aşağıya. 1, 2, 3 ve uzandık. Geriye doğru açtık. Bunu iyice çevirmeye çalışıyoruz. Burayı açtık. Uzun ve tekrar aşağıya indik. 1. Vücudu sarsmadan tekmeler. 3 ve uzandık. Sıkı bacaklar. Baş uzun. Geride çevirdik. İyice açmaya çalışıyoruz. Bıraktık. Eğer arkada ellerinizi birleştiremiyorsanız iki yanda tutup yükseldiğimizde iki yana doğru uzatabiliriz. Elleri hafif dışa doğru çevir, içe doğru çevirip omuzları iyice açarak bu şekilde de uygulayabilirsiniz hareketi. Bir daha yapalım hocam. Açık şekilde. Evet, uzun, baş uzun ve bıraktık. Evet hocam. Şimdiki hareketimizde biraz daha omuzları öne doğru kapalı olanlara iyi gelecek bir hareket. Ellerimizi vücudumuzun arkasında birleştirip baş parmak ve işaret parmağı yere gelecek şekilde vücudun tam arkasına koyuyoruz. Olabildiğince yakın ve arkada.
Öne doğru bükülüyorum önce. Ve nefes verirken yukarıya doğru açıp omuzlarımı geriye doğru çevirmeye çalışıyorum. Başımı da açıyorum. Ön tarafı açıyorum, stretch yapıyorum. Tekrar kapandık aşağıya. Ve nefes verip yere bastırıp göğsümü ileriye doğru itiyorum. Burayı açıyorum ve uzun. Ve tekrar aşağıya. Bu kapanmış olan omuzları geriye doğru stretch yapmaya çalışıyorum. Buranın açıldığını iyice hissediyorum. Ve aşağıya. Ve yukarıya uzun. Evet. Bu öne doğru kapalılığı gidermek için arka gruptaki kasları çalıştırdığımız gibi ön gruptaki kaslarımızın da esnekliğini arttırmamız gerekiyor. Bu da onun için güzel bir hareket oluyor. Evet, eğer omzunuzda bir sakatlık varsa, bir problem varsa bu hareketi daha dikkatli yapmak, belki de yapmamak gerekiyor. Bıraktık. Son kez. Gözünü açtık. Hareketin zorluğunu elleri geriye aldıkça arttırabilirsiniz. Tamam hocam. Evet. Şimdiki hareketimizde yine ön tarafı kapalı, omuzları öne doğru kapalı olan kişilere iyi gelecek bir hareket. Hem de omuz hareketliliğini iyi çalıştıran bir hareket. Sopayla ya da yoksa sopanız bir ip yardımıyla da bu hareketi gerçekleştirebilirsiniz. Omuz genişliğinden daha geniş bir şekilde, iyice geniş bir şekilde başlıyoruz harekete. Başımız sıkı, yukarı doğru uzun ve sopayı geriye doğru çeviriyorum. Dirsekleri hiç bükmeden ön tarafın açıldığını hissediyorum ve tekrar öne doğru alıyorum. Hareketi yaparken kalçamızı ileriye geriye oynatmıyoruz, belimizi bozmuyoruz. Vücudumuzun pozisyonunu hiç bozmadan kolları olabildiğince sıkı bir şekilde geriye doğru geçiriyoruz. Eğer hareketi yapabiliyorsak biraz daha dar tutmaya çalışıyoruz. Yapabildiğimiz en dar pozisyonda dirsekleri bozmadan, bükmeden, vücudumuzun pozisyonunu bozmadan ne kadar dar bir pozisyonda yapabiliyorsak orada yapıyoruz. Evet, tekrar yapabiliyorsak biraz daha dar. Yaptıkça zaten açı kapanacaktır. Bu ön tarafımızın ve omuzlarımızın hareketliliğinin geliştiğini gösteriyor. Tekrar bir daha yapalım hocam. Evet, hep karşıya bakıyoruz. Vücudumuzun pozisyonu sıkı, karnımızı hep aktif tutuyoruz. Kalçamız sıkı. Biraz daha dar tutalım hocam. Eğer hareketi yaparken dirsekleri bükersek bir anlamı yok. O yüzden hep dirseklerimiz gergin. Ve bıraktık hocam.
<laughs> Arkaya dönsene, arkaya dön. Arkaya dön, arkaya dön. <laughs> Ben burada neler anlatıyorum? <laughs> Necdet Hoca ne yapıyor? <laughs> Neydi o? Kaput neydi?
Kavut.
Kavut, kavut, kavut.
Yeme kavut, olursun kaput.
<laughs>
Ve bıraktık hocam. Evet.
Dik durmanızla ilgili eğer sorularınız varsa veya bu egzersizlerle ilgili yorum kısmına yazabilirsiniz. Bizim Hayatına Hareket Kat ve ad kickboxing hesaplarından, ayrıca Pilatesmood Instagram hesabından canlı yayınlara ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hayatınıza hareket katın.
Hayatınızda hareket.
Teşekkürler hocam.